Güneşli bir sonbahar günü kendimizi Beyoğlu'na attık. Bakalım bugün bizi hangi dükkanlar, esnaf, lokantalar, restoranlar bekliyor. Göreceğiz. Benim, benim favori binalarım bu arada. Ben olsam İstiklal Caddesi'nde yürürken her zaman kafam yukarıda yürürüm. Dünyanın neresine giderseniz gidin, fotoğraf çektireceğimiz bütün binalar bence İstiklal'de. Keyfini çıkartın. Beyoğlu'nda ilk durağımız herkesin hayranlıkla gezdiği balıkpazarı. Buraya uğramadan asla olmaz. Bugünkü Beyoğlu'ndaki benim rotam kesinlikle ve kesinlikle küçük bir Beyoğlu turu olacak. Ben nereye, siz oraya, öyle düşünün. Beyoğlu'nun devamı, ara sokakları da başka gün başka şekilde sizlerle beraber olacak. Şimdiki ilk durağımız sürpriz. Yalnız tabii kitle ve kalabalık gerçekten çok değişmiş. Eski İstanbul'a dair tek şey binalar ve esnaf diyebiliriz. Balık pazarının ara sokağındaki ilk dükkanımız Petek Turşuları. Hikayeyi içeriden onlardan dinliyoruz, dinleyeceğiz. Beyoğlu'nda ilk durağımız aile işletmesi olan, yabancı olmayan Emre ile başlayıp babası Kadir Bey, amcası. Ee, harika bir turşudayız. Bizim dükkanların turşularını da bu dükkandan alıyoruz. Görüşürüz Emre.
Görüşürüz Ülkü Hanım.
Şimdi ben de seçeceğim ama yardımcı olursanız daha iyi olur. Bir de bize burayı müsaitseniz böyle çok kısa bizi izleyenler için anlatırsanız daha da mutlu oluruz.
Tabii ki, ne demek.
Ben anlatamam o kadar iyi çünkü. Burayı sizden dinleyelim.
Tabii ki Halil, Halil Bey yardımcı olur o konuda.
Tamamdır. Halil abideyiz.
Başlayalım. Evet.
Halil Bey demiyorum, aileden artık herkes.
Estağfurullah. Ee, aile şirketiyiz. Ee, kırk küsür senedir bu meslekle uğraşıyoruz. Babadan aldık, e, kuşağı devraldık. Şimdi Allah nasip biz de çocuklara devretmeye çalışıyoruz.
Hep aynı yerde miydiniz?
yetmiş dokuzdan beri Beyoğlu'ndayız. Yani Beyoğlu'nun eskilerindeniz yani, öyle söyleyeyim size.
Tabii yıllar da çabuk geçiyor.
Devretmeye başlamışsınız ama ben şimdi yeğen Emre ile devam ediyorum.
E, tam olarak devretmedik. İşin perde arkasında yine bizler devam ediyoruz tabii. Yani bizler imalatlarını sağlıyoruz. Çocuklar da işte onlar da bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Bizden aldıklarını en azından yürütmeye çalışıyorlar onlar da.
Arkada büyük bir emek var.
Özverileri var, gayretleri var onların da. Tabii bizler de baştan durmaya devam edeceğiz gene yani.
Ne güzel vallahi, ellerinize kollarınıza sağlık. Ben bu arada çok tutucuydum turşu konusunda. Hep böyle şu lahanayla ya da turşu suyu.
Klasik. Klasik.
Sonra bir şekilde sizle yollarımızda kesiştikçe sizin önerilerinizle şu bamya turşusu ve erik turşusu bizim dükkanın vazgeçilmezi oldu.
Evet. Yani çeşit tabii ki bir de çeşit yelpazesi bizde çok geniş.
Bamya yemiyorum demesin bence kimse, başta ben olmak üzere.
Yani kimseye demezsin çünkü bamya böyle çıtır çıtır bir sebze.
Evet. Evet.
Mesela ben kendim de hiç bamya sevmezdim ama tabağa doldurun böyle mükemmel böyle bir çıtır çıtır atıştırma özelliğiniz var bamyada yani.
Turşusu gidiyor.
Keza erik de öyle.
Erik de öyle aynen, kütür kütür.
Tabii erik de öyle.
Onun dışında mesela üçüncüyü daha denemedim. Buraya gelince denedim.
Üçüncü söyleyeyim size, kayısı çok lezzetli oluyor.
Aa.
Üzüm mükemmel oluyor.
Koruk diye değil mi?
E tabii işte
Kiraz.
Kaç çeşit turşu var onu sor.
mesela kiraz turşusu hem sarı hem kırmızı ama hele üzümle kayısının mükemmel bir yemesi var.
Kaç çeşit?
Oo.
Tabii üzümle kayısının mükemmel bir yemesi var yani.
Bugün bana ne hazırlarsın?
Siz ne arzu ederseniz onu hazırlarız size.
Acılı.
Güzel bir bardak hazırlayalım size.
Olur.
Yani yüze yakın çeşidimiz var.
Aa.
Klasik meyve turşularından tutun, sebzelerden tutun. Yani yelpaze çok geniş.
Nefis.
Şimdi size bir bardak hazırlayalım.
Naciye Naşit filmini de hatırlamamak mümkün değil.
Burayı <laughs> e, rahmetliler, rahmetliler öyleydi.
Turşu mu? Neydi? Limonlu.
Limonla mı sirkeyle mi? Bunu biz şöyle çözdük, kimse kavga etmesin dedik. Ondan sonra her ikisinden de kullanıyoruz içine. Bardağımız burada. Biraz acı.
Tamam, acı isterim ben.
Tamam. Biraz acı verdik.
Nefis.
Şimdi biraz daha süsleyelim şöyle. Şu kıvama getirdim. Bu da çatalımız.
Oh, yaşasın.
Şöyle teslim ediyorum.
Şöyle de servis.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
Yani sormak istediğim bir şey varsa ben gene yardımcı olabilirim size yani.
Atılay sen yemiyor musun?
Yiyeceğim ben. Çekimleri yapayım, ben de yiyeceğim.
Teşekkür ediyoruz.
Şu an çalışıyorum.
Afiyet olsun. Biz teşekkür ederiz.
Şimdi bir önemli soru da benim çok aklıma takılıyor. Bence hem bu sektörden olan hem turşu meraklılarına e, bir güzel detay olur. yüz çeşit dediniz. Bu kadar da çok, e, lafını kestim pardon.
Evet, aşağı yukarı.
Bu sebze ve meyveler hangi dönemde nasıl toplanıp ne kadar bir süreçte soframıza geliyor?
Şimdi biz bu sebzelerde e, Nisan sonu gibi Manisa Alaşehir'den başlıyoruz. İlk imalatımıza salamura yaprak olarak başlıyoruz. Biz oradaki imalatımızı işte Haziran'ın on beşi, yirmisi ve sonuna doğru bitiriyoruz. Ondan sonra Bursa'ya çekmeye geçiyoruz biz. Orada ilk sezonumuz sarımsaktan başlıyor. Ondan sonra devamında erik, ondan sonra hiç boşluk ara vermeden E, full time çalışıyoruz. Sebzelerin bir kısmını kendimiz ektiriyoruz. Bir kısmı toplamadır. Bölgeseldir hepsi. Hiçbir ürün sabit bir yerden çıkmıyor tabii, yöresinden.
Yöresinden hep.
Yani kendi ektirdiklerimiz var, yakın çevrelerimize. Ama dediğim gibi uzak mesafelerden aldığımız, bizzat toplatıp kendimizin taşıdığı ürünlerimiz de var. Mesela nereden başlıyoruz? Biz Balıkesir'den başlıyoruz mesela. Balıkesir'den salatalıktan başlıyoruz. Çanakkale'ye bibere gidiyoruz. Bamya için özel dağlara çıkıyoruz.
Bir yemek.
Dağ köylerine çıkıyoruz bamya için. Pancarımız vesaire bunlar, havuçlarımız genelde bizim Konya, Karapınar bölgesinden geliyor. Lahanalar değişiyor.
Dinleyin vallahi, öyle turşu deyip geçmeyin.
Lahanalar değişiyor. Lahana Afyon'dan başlarız. Sonra Yenişehir. Eğer vakit bulursak Edirne'ye kadar yolumuz düşüyor.
Yine hep ailedeki insanlar mı gidiyor buralara da?
Yani biz şimdi bir ekip bizim işimiz.
Yettiği kadar.
Bizim işimiz bir ekip. Yani bir kısım burada mücadele ediyor, bir kısım da işletmede koşturuyoruz yani. Zaten ekip olmazsak bizim bu işlerimiz çok zor. Ağır bir meslek bizim mesleğimiz. Yani bunları biz koşturmak zorundayız yani.
Peki genel olarak Türkiye'de, bizim ülkemizde baktığımızda hani imalat, toplama, ürünler bunlar giderek azalıyor ya, tarlalarımız, verim.
Şimdi ee, şu bir gerçek.
Hani turşuculuk
Ee, köylerde yaşayan insanlar hepsi belli bir tabakanın üstünde. Yani artık yaşını almış insanlar. Genç nesil durmuyor.
işte o korkutucu aslında, değil mi?
Gençler fabrikalara kaçıyor. Yani masa başı olsun, işte maaş sağlam olsun, tatilimi yapayım, gezeyim, tozayım. Gençler bunu düşünüyorlar. İşçi sıkıntısı var mı? Evet, çok büyük işçi sıkıntısı var. Ve bu köylüyü de zorluyor, bir o kadar bizi de çok zorluyor. Bizim işimiz öyle bir şey ki hassas ürün geldiği zaman biz bunu işlemek zorundayız. Belli bir zaman ve belli bir saat diliminde bu malı kaldırmak zorundayız yani. Eğer işçi bulamazsan siz istediğiniz kadar mal yıkın, kaldıramadıktan sonra hiçbir anlamı kalmıyor yani.
Ne zaman sofralarımıza gelmez o zaman dank eder herhalde bize.
E yani öyle ama dediğim gibi yani işte sofraya gelene kadar da bu işlerin emeği çok fazla, meşakkati çok fazla.
O da olmasın inşallah.
Ha belki dışarıdan baktığınız zaman ya işte turşucu değil yani, öyle değil yani.
Bizim de görevimiz,
Bunların her bir üründe o kadar çok emek var ki. Yani zaten insanlar bunu bilse zaten ha biz, biz hiçbir şeyle uğraşmayalım derler yani.
görevimiz bunu anlatmak. Daha başka bakar.
Tabii çok farklı yani.
Turşunun tadı damağımızda kaldı. Şimdi meze ve lakerdanın şahane bir adresine gidiyorum. Her zaman telefonda sipariş verdiğimiz Reşat Balık'ın yerindeyiz. Her şey yerinde, daha da güzel. Lakerdamızın siparişini veriyoruz şimdi. Gerçekten artık hiçbir yerde lakerdayı sipariş edemiyoruz. Yani söyleyemiyoruz. Başka balıkçılar, dükkanlar, restoranlar alınmasın ama bu bir gerçek.
Şunu ben yiyorum, dayanamadım.
Evet ustam, nedir bu?
Bu ahtapot kol füme. Şu üç parça yeter kafi midir?
Yeterli.
Ben olsaydı konuş.
Nasıl yapıyoruz bunu? Nasıl hazırlıyoruz bunu?
Bunu biz haşlıyoruz. Ondan sonra
Ellerinize sağlık. Afiyet olsun.
Evet.
bu sizin test.
Nasıl?
Deniz kokuyor, yosun kokuyor. Ancak bu kadar anlatabiliyorum. Gelip yemeniz lazım. Ben hep yiyorum. Atılay çekimde ve ağzının suları akıyor. Vallahi Akya pastırmasından başlayacağım. Benim için sürpriz oldu. Ben de denememiştim ve aşık oldum. Somon pastırma değil mi şefim? Lakardamız var. Ahtapot fümemiz var. Levrek marin ortaya bir koyduk. Ama olay öyle söyleyeyim yani. Reşat Balık ikinci durağımız ve son durağımız da olabilir. O kadar keyifli ve lezzetliydi. Ekip arkada öğle yemeğinde, asıl emek onlardan.
Çok teşekkür ederim. Hepinizi bekliyorum efendim.
Bunu yiyen başka yerde lakerda yiyemez herhalde.
Mümkün değil, mümkün değil.
Mümkün değil, mümkün değil. Şöyle buralara kadar geldik. Normalde evlerimize, dükkanlarımıza zaten söylüyorduk ama burada her şeyin yerinde her şey daha güzeldir ya, sizlerle yaptıklarınızda gerçekten tadını tarif edemiyorum. Gelip denemeniz lazım. O kadar diyorum yani.
Çok teşekkür ederim.
Çok güzel.
Sağ olun efendim. Bu, bu kadar güzel, bu kadar güzel bir yorum ancak ayağa kalkarım.
Emek var burada. Emek var. Hayır.
Yeah.
Sağ olun efendim.
Şöyle yıllardır zaten takip ediyoruz. Ben hikayenizi okudum. Ee, severek takip ediyorum. Ama bir kişi, bir de sizden gerçekten şunu duymak istiyorum. Bu kadar yıldır burada esnafsınız.
Sosyal medyanın son beş yılda, dört yılda, iki yılda bilmiyorum kaç yıldır aktif kullanıyorsunuz. Ee, etkisi nedir? Nasıl oldu sizce?
Aa, tabii ki çok farklı. Efendim şöyle söyleyeyim, ben altmış dört yaşındayım. elli seneden beri burada balıkçılık yapıyorum. Ama son dört seneden beri herkes gelip benimle resim çektiriyor. Amca bizde bir resim çeker misin? Daha önce neredeydiniz be güzel kardeşim?
Peki önce yiyorlar mı? Tadına bakıyorlar mı? Yoksa direkt fotoğraf çektirmeye mi?
Hayır o... Hayır, sadece geliyorlar, fotoğraf çektiriyorlar.
Öyle olmasın. Bunları tatmadan bu fotoğraf çekilmesin.
<laughs> Sağ olun.
Bunları almadan olmasın. Burada büyük bir emek var.
Sağ olun efendim.
Güzellik var. Bir sorum daha var. Bunca yıldır bu dükkandan içeri girip de sizi en çok şaşırtan kim oldu?
Buyurun.
Biri oldu mu ya da?
Valla bize herkes geliyor.
Ne bileyim hani aa, aa diyeceğiniz birisi oldu mu?
Bize, bize herkes gelir, bize ünlüler gelir efendim.
Tamam, onu diyorum. Sizin şaşırdığınız.
Herkes geliyor vallahi.
<laughs> Cevabı alamadım.
İstanbul'un en iyi meyhaneleri. İşte görüyorsunuz. Cavit abi, Asmalı Cavit abimiz.
Aa, Asmalı Cavit abi.
Lütfen. Asmalı Cavit abinin üstüne meyhane var mı Allah aşkına? Senelerden beri lakardasını benden alır. Neyi, nereden alacağını çok iyi bilir. Efendim, dil söğüşünü hiçbir meyhanede bulamazsınız. Hiçbir meyhanede beyin, beyin salatası bulamazsınız. Ama Cavit abim de yemin ediyorum ne kadar antika var hepsi onda var.
Atılay Cavit abiye devam ediyoruz.
Bu, bunlardan da bir tanesi yemin ediyorum hakiki uskumru çirosu. Ben antikacıyım. O da benim gibi antikacı.
Yeni nesil meyhane yok. Bizim için eski nesil var.
Evet efendim.
Aman aman.
Sadece.
Aman yeni, yeni nesil meyhane, yeniler gitsin. <laughs> Biz eskilerle mutluyuz.
Bir de eski eskiyle mutlu olanlar bizler için harika.
Biz eskilerle mutluyuz.
Aynen.
Efendim çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun, ayaklarınıza sağlık. Siz de küçük hanım ayağına sağlık. Başarıların devamını diliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Size de e, Sayın Atılay Beyciğim.
Evet, Atılay. Biz de buradan aldıklarımızla dükkanımıza gidip kendimize ufak bir çilingir kuralım. Keyfine bakalım.
Afiyetler olsun.
Yeme içme üzerine iki duraktan oluşan kısa Beyoğlu turumuza burada tarihi bir noktada son veriyoruz. Bundan sonraki Beyoğlu turlarını da kaçırmayın. Turşucu ve Reşat Balık'a çok teşekkür ediyoruz. Büyük keyifti.